Biz hep abi kardeş kaldık.
Ben çok severim. Ben çok severim.
Biz abi kardeş kaldık hep.
Yani Allah razı olsun.
Ben ne zaman telefonu kaldırsam hakikaten hep dertleşmişizdir.
Abidir, başka bir şey demezdi.
Evet, hakikaten öyledir yani.
İbrahim Bey falan, İbrahim falan yok. Abi, abi emret.
Hep abimiz kaldın sen bizim.
Allah razı olsun, sağ ol.
Allah da hep öyle abi kalmaya devam ettirsin inşallah.
Sen de benim kardeşimsin. Allah seni bana çok görmesin. Allah bizi birbirimize çok görmesin ya.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Amin, amin, amin.
Teşekkür ederim abiciğim.
Bu Azerilerin lafıdır.
Sağ ol.
Allah seni bana çok görmesin.
Ne güzel laf.
Güzel laf.
Çok güzel.
Aynen.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim abi. Biz şanslıyız çünkü bunu böyle hiç abartarak söylemiyorum. Çok net söylüyorum. Bunu her yerde de söylüyorum. Biz şanslıyız. Biz seni dinleme şansına sahip olduk.
Estağfurullah, estağfurullah.
O kuşağın çocuklarıyız biz. Biz hala mesela kendi aramızda oturur İbrahim Tatlıses gecesi yaparız. Oturur baştan sona İbrahim Tatlıses dinleriz abi.
Ben de diyorum
Yani.
ki bu arkadaş, bu şöhret nereden geldi bana? Nasıl oldum yani?
Biz yaptık. Biz yaptık. Seni bu hale biz getirdik.
Evet. Evet.
Biz olmasak sen ne olabilirdin İbrahim?
Allah yürü demediğinde olmuyor. İle yürü diyecek.
İbo, ben mesela buraya gelirken Polat'a dedim ki ya kardeşim ben şimdi köşe yastığı gibi kalacağım burada. Yani ben ne yapacağım?
Estağfurullah.
Niye çağırıyorsun burada? Abi gel. Sonra düşündüm mutfak programı, magazin, ne program varsa çıktım. Bir İbo Show'a çıkamadım diye içime dert olmuştu. Bari uzaktan seyredeceğim, oturup da karşımda onu seyredeyim diye geldim buraya.
Allah aşkına.
<laughs>
Çepek!